Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle geleneksel klasik tatlılarımızdan biri olan kalburabastı tatlısının tarifini paylaşacağım. Oldukça kıyır kıyır güzel bir lezzeti var. Zaten sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bu mübarek e, kandil gününde de herkesin Berat kandilini e, kutluyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Hem kandil gününde hem önümüzdeki Ramazan günlerinde hem de bayram günlerinde e, yaparsınız, denersiniz, beğenirseniz de bana muhakkak yazın. İç dokusunu da hemen sizlerle şu şekilde paylaşayım. Gördüğünüz gibi kıyırlığı iç dokusundan da belli. Ve hadi bakalım, merak edenleri hiç fazla bekletmeden tarife geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayacağız. Bunun için iki buçuk su bardağı toz şekeri kabımıza alıyoruz, tenceremize. Üzerine üç su bardağı suyumuzu ekliyoruz. iki yüz mililitrelik standart su bardağı ölçüsü kullanıyoruz yine. Şöyle karıştırıyoruz. Güzelce şeker suyun içinde eriyince ve kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık olarak bir on beş dakika şerbetimizi kaynatacağız. Şöyle kıvamlı bir şerbet haline gelince e, soğumaya bırakacağız. İçine şöyle minik bir dilim de limon atarsak şekerlenmesini önlemiş oluruz sonradan. Kalburabastı tatlımız için öncelikle şerbetini koyduk, kaynıyor. Bu arada biz de hamurunu yapacağız. Hamuru için yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletilmiş, yumuşatılmış tereyağı ya da margarine ihtiyacımız var. E, ikisi de olur. Hangisini tercih ederseniz fark etmez. E, yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarinin üzerine iki adet yumurtamızı ekliyoruz. Üzerine bir çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Süt de kullanabilirsiniz. Eğer yoğurdunuz yoksa evde fark etmez. Onun üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ya da zeytinyağı, hangisini tercih ederseniz onu ekliyoruz. Karıştırma kabına koymuş olduğumuz malzemelerimizi bir spatula ya da bir kaşık yardımı ile şu şekilde karıştırıyoruz. Elle de karıştırabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle güzelce karıştıralım hepsini birbirine. Şimdi bu karışımın üzerine bir çay bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Üzerine bir çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Onun üzerine de bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Ve unumuzdan şöyle az bir şey alıp hepsi karışıncaya kadar ekliyoruz. Bu tatlımızda dört su bardağı un kullanacağız. Ama yine en son aşamada kıvama bakacağım. Gerekirse biraz daha ekleyebilirim. Şimdi başlangıçta birazını aldım. Şöyle tekrar karıştıralım.
Şimdi bu aşamadan sonra e, spatulamızı bırakıyoruz. Elle yoğurmaya geçebiliriz. Artık unumuzun da geri kalanını yavaş yavaş ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Artık şerbetimiz kıvamına gelmiş, öyle görünüyor. Altını kapatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Şimdi şerbetimiz oldu ve soğuyor. Biz de yanımıza tepsimizi aldık. Şekil vermeye başlayacağız. Ama önce şöyle tepsimizin altını biraz yağlıyoruz. Şimdi sıra geldi kalbura bastı tatlımızın şeklini vermeye. Şöyle elimizle cevizden biraz daha büyük koparmış olduğumuz parçaları yuvarlıyoruz. Şöyle bir nihale kullanacağım. Ben bunu hiç kullanmadım nihale olarak. Yani hiç kullanılmadı. Gayet temiz bir vaziyette. Özellikle de kalburabastı tatlısına şekil vermek için gördüğümde almıştım. Böyle bir şekil yoksa eğer rendenin kalın tarafıyla da olur. Evinizde kalbur varsa kalburla da olur. Zaten tatlının ismi de oradan geliyor biliyorsunuz. Ama bende kalbur yok. E, rendeyi de kullanmak istemedim. Bunun deseni hoşuma gitti. Bakalım deneyeceğiz biz de. Umarım güzel çıkacaktır. İlk defa yapıyorum. Şimdi böyle yuvarlamış olduğumuz e, kalbura bastı tatlımızın hamurunu şu şekilde yere de koyabiliriz. Şu şekilde elimizle açıyoruz. Merdaneye vesaire gerek yok, oklavaya, merdaneye. Şu şekilde elimizle açtıktan sonra içine şöyle ceviz koyacağız. Cevizi ben iri iri elimle kırdım. Ee, istediğiniz gibi ufaltabilirsiniz de, yani e, minik minik ceviz parçaları haline de getirebilirsiniz ama ben böyle iri iri biraz e, dişe gelsin istedim. Şimdi bu şekilde ortasına cevizi koydum ve kenarlardan şu şekilde alttaki şekli fazla bozmadan hamurumu birbirine yapıştırıyorum. İyice yapıştırıyorum ki pişme aşamasında açılmasın. Ve dikkatli bir şekilde buradan kaldırıyorum. Evet, güzel bir görüntüsü oldu. Fena değil. Gördüğünüz gibi şöyle elinizle de şekli düzeltebilirsiniz. Şimdi ben bunu yağlamış olduğum fırın tepsisine biraz hafif aralıklarla dizeceğim.
Kalbura bastılarımızı bu şekilde hazırladık. Tepsimize dizdik. Fırınımızı da yüz seksen derecede ısıttık. Şimdi ne yapıyoruz? Fırınımıza gönderiyoruz. Yaklaşık olarak e, bir otuz dakika kadar pişecekler. Güzelce kızardıklarında fırından çıkaracağız. Evet, kalbura bastı tatlımız fırından çıktı. Şu an oldukça sıcak. Hemen ben böyle biraz daha derin bir tepsinin içine alacağım ki şerbeti burada daha güzel çeksin, yayılmasın şerbet diye. Kalbura bastı e, tatlımızın e, bu hamur kısmını güzelce kızarttım ki hem daha kıyır kıyır olsun hem de daha güzel görünsün. Evet, şimdi şöyle bir e, borcama aldım. Bu şekilde şerbeti daha güzel çekeceğini düşünüyorum. Çünkü çukur kapta daha güzel şerbet birikecektir kabın dibine. Şerbetimiz soğumuştu ama e, kalbura bastılarımız hala sıcacık. Onun için şöyle üstlerine gezdiriyorum ki hemen sıcakken çeksin şerbetini. Evet, şöyle biraz bekleyeceğiz. İyice çeksin diye şerbetini bu şekilde bir on beş yirmi dakika kadar bekliyoruz. Bu arada da zaten soğuyacaklar ee, ve sunuma geçeceğiz. Diyorum ki deneyecek olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.